Kazım Karabekir Paşa'nın on dört ve on sekiz Eylül tarihli telgraflarına yirmi Eylül'de verdiğim cevapta, Büyük Millet Meclisi üyeliğiyle memurluk görevinin bir şahıs üzerinde aynı zamanda bulunamayacağı ile ilgili beş Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihli kanunun ilgili maddesini aynen yazdıktan sonra, Celalettin Arif Bey'in Erzurum valiliğine atanması mümkün değildir. Milletvekilliğinden ayrıldığı takdirde söz konusu ile vali olarak getirilmesi hükümete teklif edilebilir dedim. Oysa efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın son telgraf tarihi olan on sekiz Eylül günü, bizim yirmi Eylül'de bildirdiğimiz kanunun hükmüne aykırı olan durum Erzurum'da alınmışmış. Bu kanuna aykırı durumdan aynı zamanda yeni Türkiye'nin Adalet Bakanı olan Celalettin Arif Bey'in on sekiz Eylül'de yazılıp da yirmi bir Eylül'de aldığım telgrafıyla haberim oldu. Kendi kendine Erzurum Vali Vekili olan Adalet Bakanı'nın telgrafı aynen şöyledir.
Erzurum, on sekiz dokuz bin dokuz yüz yirmi. Ankara'da Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Kazım Paşa Hazretlerine gönderilen şeref verici yüksek telgraflarınız üzerine arz edilen meseleler üzerinde kendisiyle enine boyuna görüştük. Paşa durumun dehşetini anlamak istemiyorlar ve mahiyetinde bulunan kimseler her bakımdan himaye ediliyor. Kamuoyundaki kaynaşmanın bir an önce yatıştırılması için silah, askeri malzeme ve diğer malzemelerle kilisede çıkan yolsuzluk söylentilerini iyice inceleyebilmek ve bu işlere yeltenenleri kanunun pençesine teslim edebilmek için halkın saygısını kazanmış olan dokuzuncu Tümen Komutanı Halit Bey'in görevlendirilmesini istirham ederim. Ordu hesaplarının denetlenmesi de gerektiğinden derhal bir maliye müfettişinin gönderilmesi yüksek kararlarınıza sunulur. Kazım Paşa'dan şimdi aldığım bir yazıda daha önce vali vekilliğinden kayıtsız şartsız çekilmeye karar veren Albay Kazım Bey o kararından vazgeçerek vekilliği bendenize veya İçişleri Bakanlığı'ndan tayin edilecek bir vekile devredeceğini yazılı olarak bildirmiştir. Kendisinin vekilliğinin devamı da sakıncalı ve tehlikeli görünmüş olduğundan şu bir iki gün içinde durumun nezaketi dolayısıyla ve memlekette çıkabilecek bu karışıklığa meydan verilmemek üzere İçişlerinden gelecek emri bekleyerek vekilliği kendi üzerime almak mecburiyetinde kaldım. Erzurum halkınca vekilliği arzu edilen arkadaşlardan Hüseyin Avni Bey'in vali vekilliğine atanmasını istirham olunur. İleri sürdüğüm bu teklifler sayesinde kamuoyu yatıştırılabileceğinden gereğinin yerine getirilmesi zatı devletlerinin kararına bağlıdır. Adalet Bakanı Celalettin Arif.
Efendiler, Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Adalet Bakanı Celalettin Arif Bey'in bu tutumu ve telgrafları bizim için anlaşılmaz bir bilmece halini aldı.
Durum çok önemli ve nazikti. Bu önem ve nezaketin sebebi bence Celalettin Arif Bey'in ve işbirliği yaptığı arkadaşlarının gerçekleştirmeyi hayal ettikleri gizli niyetler ve bu maksatla aldıkları tavır veyahut yaptıklarını zannettikleri oldu bitti değildi. Hayatının önemli bir kısmını savaş meydanlarında geçirmiş, ihtilaller ve inkılaplar içinde yoğrulmuş insanlar için bu gibi ufak tefek beklenmedik olayların karşı tedbirlerini bulup uygulamakta kararsızlık gösterileceğini ve gecikileceğini sananların aldanacaklarına şüphe yoktur.